Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mef'ulü lehteyiz. Hemen ibaremize bakalım. El mef'ulü leh, mef'ulü leh nedir? Hüve bu mef'ulü leh nedir? Ma o şeyin ismidir ki, ismi ma demektir. Her zaman olduğu gibi. E, o şeyin ismidir ki fu ile işlenildi. Niçin işlenildi? Li eclihi, onun için. Ne işlenildi? Falün iş. Öyle iş ki meskürün, meskür iş, zikredilen, söz konusu olan. Yani cümledeki, ibaredeki fiil. İş. Fiilden kasıt iştir arkadaşlar. Yani illa fiil olması şart değil. Şibih fiil de olabilir. İsim fail, isim mef'ul, sıfat müşebbehe, isim taftil, isim mensup da olabilir. Evet, mef'ulü leh nedir? Ee, söz konusu işin kendisi için işlendiği şeyin ismidir. Evet, söz konusu olan bir eylemin kendisi için yapıldığı isme denir mef'ulü leh. Mislü darabtühü te'diben lehü ve gaattu anil harbi cübnen gibi. Mef'ulü leh nedir arkadaşlar? Adı üstünde lamlı bir mef'ul, mef'ulün fih, fihli mef'ul, mef'ulü leh, lehli, lamlı mef'ul diyebiliriz. Ee, ne demek? Fiilin oluş sebebini bildiren mef'ul. Fiil neden yapılmış? Ne sebeple yapılmış? Bunu bildiriyorsa bir kelime nedir? İbarede o kelime nedir? Mef'ulün lehtir. Evet, mezkür fiil, ee, yani ibarede zikredilen, söylenilen fiil kendisi için, kendi ecli için, kendisi için yapılan fiildir. Ki buna e, mef'ulün li eclih de diyebiliyoruz. Mef'ulü leh veya mef'ulün li eclih ikisi de kullanılıyor. Darabtühü, ben onu dövdüm. Niçin? Te'diben, edeplendirmek için. Kimi lehu, onu. Ben onu edeplendirmek için, terbiye etmek için dövdüm. Edebeden, tef'ilden mastar geldi. Te'diben. Evet, e, darabtühü fiil fail mef'ulün bih, tehdiben mef'ulün lehtir. E, niçin dövdüm? Edeplendirmek için. E, fiilin yani dövmenin sebebine edeplendirmek. Edeplendirmek amacıyla mütekellim onu dövmüş. Tehdiben nedir? Mef'ulün lehtir. Fiilin oluş sebebini, darp işinin, dövmenin oluş sebebini bildirmiştir. Nedir? Mef'ulün lehtir. Evet. Ve gaattu an. Gaattu an ile beraber e, firar etmek, e, evet katılmamak anlamında. Yani gaattu anil harbi. Gaattu katılmadım, anil harbi, harbe katılmadım. E, geri döndüm. Cübnen korktuğum için. Evet, korktuğum için harbe katılmadım. Gaattu fiil fail. Anil harbi mef'ulün bir gayri sarih. Cübnen nedir? Mef'ulün lehtir. E, firar etmek, savaştan kaçmak, savaşa katılmamak niçin işlenmiştir? Korktuğu için. Mütekellim korktuğu için savaşa katılmamıştır, kaçmıştır. Dolayısıyla kadenin yani mezkür fiilin yani savaştan kaçma işinin sebebi nedir? Korkudur. Cübnendir. Dolayısıyla cübnen nedir? Mef'ulün lehtir.
Şimdi parantez içinde söyleyelim arkadaşlar. Hani çok önemli değil ama e, mef'ulün leh yani fiil ya mef'ulü lehi elde etmek için yapılır. E, buna mef'ulü leh tahsili denir. Ya da e, mef'ulü leh var olduğundan dolayı yapılmıştır fiil. Buna da mef'ulü leh e, husuli denilir. Mesela darabtühü te'diben lehü nedir? Mef'ulü leh tahsilidir. Çünkü e, mütekellim niye dövmüş? Edeplendirmek için dövmüş. Edeplensin diye dövmüş. Yani edeplenir, edeplenmez. Orası ayrı konu ama mütekellimin niyetine edep hasıl olması, edeplenmesi. E, dolayısıyla burada e, fiil e, ne yapmış? Mef'ulü lehi elde etmek için, yani edeplendirmeyi e, hasıl etmek, meydana getirmek, tahsil etmek için, tahsil, meydana getirmek için e, yapılmıştır. Mef'ulü lehi tahsilidir. Veya e, fiil mef'ulü leh var olduğu için yapılmıştır. Mef'ulü lehi husuli deniyor. Yani zaten hasıl. Yani ne yapıyor mütekellim? Önce korkuyor. Korktuğu için savaşa katılmıyor. Korktuğu için önce korku var. Korkmuş ve savaştan kaçmış, katılmamış. E, dolayısıyla burada e, bu nedir? Mef'ulü husulidir. Yani mef'ulü leh var olduğu için, hasıl olduğu için, e, mevcut olduğu için e, fiil yapılmamıştır. E, yani baktığımız zaman esasında yani darabtü te'diben lehü'de önce fiil yapılıyor, daha sonra mef'ulü lehin e, meydana gelmesi isteniyor, meydana gelmesi bekleniyor. E, diğerinde ise mef'ulü husulide ise e, önce mef'ulü leh mevcut, daha sonra fiil yapılıyor. Yani korktuğu için e, bu şekilde e, savaştan kaçmış. Yani burada e, sanırım e, şu ayrımı yapıyor. Yani mef'ulü leh sebep bildirir, fiilin yapılış gerekçesini bildirir. E, ama bu gerekçe, bu sebep fiilden sonra da olabilir, fiilden önce de olabilir, var olabilir yani fiilden, yani dövmenin sebebi edeplendirme fiilden sonra da olabilir ya da fiilden önce de mevcut olmuş olabilir mef'ulü leh, yani fiilin yapılış sebebi. E nedir? Önce korkmuş, daha sonra savaştan kaçmış. Yani böyle bir ayrımı da parantez içinde söylemiş olalım arkadaşlar. Evet. E, şimdi mef'ulü lehi anlattı Musannif Hazretleri, tanımını söyledi. E, ama İmam-ı Zeccac buna muhalefet ediyor. İmam-ı Zeccac neye muhalefet ediyor? E, mef'ulün lehin müstakil bir mef'ul olduğuna e, inanmıyor, kabul etmiyor bunu. Mef'ulü leh diyor, mef'ulü mutlaktır. Mef'ulü mutlağın, yani mef'ulü mutlak tevilindedir ve dolayısıyla mef'ulü mutlaktır. E, mef'ulü lehi ayrıca bir e, böyle müstakil bir e, başlık altında anlatmaya gerek yok diyor. Yani e, buraya hal yaparız hilafen. Yani ne olduğu halde e, işte mef'ulü leh mezkür fiilin e, mezkür iş için Mezkür iş kendisi için işlenilen şeyin ismidir. E, ne olduğu halde böyle mef'ul lehi biz ayrıca bir e, mef'ul olarak söyleriz, anlatırız. Hilafen, e, muhalif olduğu halde. E, kime? Li Zeccac, İmam Zeccac'a. Evet. İmam Zeccac ne yapmış? Onu e, mef'ul lehi, e, mef'ulü mutlak olarak kabul etmiş. Evet. E, bu yüzden ne diyoruz? Hilafen li Zeccac diyoruz. Evet. Halefe hazel kavlü el imamü ez-Zeccac hilafen zahiran. Yani İmam Zeccac e, bu kavle, yani bu şekilde mef'ulün lehin tanımına ve bu örneklere ne yapıyor? Açıkça muhalefet ediyor. Evet. Bunu e, bu şekilde e, açılımını söylemiş olduk. Şimdi İmam Zeccac ne diyor arkadaşlar? E, Darabtühü te'diben lehu diyor. Eddebtühü biddarbi te'diben takdirindedir. Eddebtühü, ben onu edeplendirdim. E, tedip ettim. Biddarbi döverek te'diben. Te'diben e nedir? Eddebtü'nün mef'ul mutlağıdır. Yani mut, e, tekit olmuş. Mef'ul mutlağı tekidi olmuş. Yani ben onu döverek öyle bir edeplendirdim ki şeklinde. Yani bu bu demektir. Darabtühü te'diben lehü demek eddebtühü biddarbi te'diben demektir. Mef'ul mutlak tevilindedir. Dolayısıyla bu mef'ulü mutlaktır. Mef'ul leh diye bir mef'ul yoktur diyor. Veya darabtü zeyden darbe te'dibin takdirindedir. Darabtü zeyden, Zeyd'i dövdüm darbe te'dibin, edeplendirme dövüşüyle. Yani burada da mef'ul mutlağı nev'i olmuş oluyor. Dövmenin çeşidini beyan etmiş oluyor. Evet, ikisi iki şekilde de yani mef'ulü leh mef'ulü mutlak tevilindedir. Dolayısıyla mef'ulü mutlaktır diyor. Evet, yani mef'ulü lehi ayrı bir başlık altında söylemiyor. Bu da mef'ulü mutlaktır diyor. Gâtu anil harbi cübnen de e, cebentü minel kuudi anil harbi cübnen veya gaattu anil harbi guude cübnin takdirindedir. Dolayısıyla mef'ulü mutlak takdirindedir. Mef'ulü mutlaktır diyor. Ama Musannif Hazretleri ve e, e, ekser ulema, e, cumhur nuhat e, ne diyor? E, bir şeyin diğer bir şeyle tevil olunması e, hakikaten o nev'iye dahil olduğunu göstermez. Yani sen darabtühü te'diben lehü demek, işte eddebtühü e, bitdarbi te'diben demektir. O yüzden mef'ulü mutlaktır diyorsun. E, tamam, bu şekilde tevil edilebilir ama e, o şekilde tevil edilebilir olması onun mef'ulü mutlak olmasını gerektirmez. Bu mef'ulü lehtir. Mef'ulü mutlakla da tevil edilir. Orası ayrı konudur. Ama biz ne deriz? Te'dibene mef'ulü leh deriz diyorlar. Evet, notumuzdan arkadaşlar okuyalım. Ee, İmam Zeccac neyi e, şey yapıyor?
Ee, bir de yani lamın olmadığı mef'ulü lehi, yani te'tiben ve cübnen gibi e, lamın olmadığı arkadaşlar, başında lamın olmadığı mensup olan e, mef'ulü lehi mef'ulü mutlak sayıyor. Bakıyoruz notumuzdan. İmam ama İmam Zeccac ikinci kısım mef'ulü lehi, yani başında lam olmayan lamın hasfedildiği mef'ulü lehi mef'ulü mutlağa dahil etmiştir. Mesela darabtü te'diben eddebtü bitdarbi te'diben takdirindedir. Yani mef'ulü lehler mef'ulü mutlağa müevvel olmakla mef'ulü leh olmaktan çıkmış mef'ulü mutlaktır diyor. Musannif Hazretleri ise bir nev'i diğer bir nev'i ile tevil olunduğu zaman hakikaten o nev'iye dahil olmaz. Mesela caini zeydün rakiben, Zeyd bana binerek geldi. Caini fiil mef'ul, zeydün faildir, rakiben haldir. Caini zeydün rakiben misalimizde hal olan rakiben caeni zeydün vakte rukubin diye tevil olunmakla, evet, caini zeydün vakte rukubin, Zeyd bana binme vaktinde yani binerek geldi. Tevil olunmakla mef'ulün fihdir. İlla da mef'ulü mutlak olacak diye bir şart yoktur. Yani caini zeydün rakiben demek e, baktığımız zaman ne diyor? Caini zeydün rakibendeki rakiben haldir. Ama e, bu ne manasındadır? Caini zeyd, e, zeydün vakte rukubin manasındadır. E, vakte rukubin nedir? Mef'ulün fihtir. E, o zaman biz rakiben hal değildir, mef'ulün fihtir mi diyeceğiz? Yani bu hal mef'ulün fih tevilindedir. E, bu manayadır e, diye e, böyle tevil olunmakla biz mef'ulün fih mi diyeceğiz? Hayır. Evet, caini zeydün vakte rukubin diye tevil olunmakla mef'ulün fihtir. E şimdi biz kendi örneğimize gelecek olursak illa da mef'ulü mutlak olacak diye bir şart yoktur. Yani darabtü tehdiben, eddebtü bitdarbi tehdiben takdirinde olmakla mef'ulü mutlaktır diyemeyiz. E, velev ki mef'ulü mutlak ile müevvel olsun. Yani mef'ulü mutlak ile müevvel olsa da ona mef'ulü mutlak diyemeyiz. Bu şekilde Zehabe Zeccac red olunmuştur. İmam Zeccac'ın bu görüşü red olunmuştur. Evet, çok güzel, gayet açıklayıcı bir not arkadaşlar. Anlattık da zaten, geçiyoruz. Ve şartı fe innehu'yu söylemedik. Fe innehu çünkü o mef'ulü lehni indehu İmam Zeccac'a göre nedir? Mastarun mastardır. Çünkü İmam Zeccac'a göre bu mef'ulü lehler tehdiben ve cübnen nedir? Mastardır. Yani mef'ulü mutlaktır. Mef'ulü mutlak her zaman nedir? Mastardır arkadaşlar. O yüzden mastardan kasıt nedir? Mef'ulü mutlaktır. Mef'ulü mutlak anlamı veriyoruz.
Evet, ve şartı nasbihi mef'ul lehin mensup olmasının şartı nedir? Takdirul lami, lamı gizlemektir. Lamın mukadder olmasıdır. Evet, mef'ul lehin mensup olmasının şartı lamı gizlemektir. İzhar'da da anlattık bunu arkadaşlar. Mef'ul lehten lamın hasfinin nasıl olacağını. E, dilerseniz söyleyelim yine şartları. Yani ibaremiz burada gelecek ama e, biz söyleyelim. Ondan sonra ibaremize bakalım. Evet, mef'ul lehten lamın hasfedilmesi için te'diben, cübnende olduğu gibi mef'ul lehten lamın hasfedilmesi için üç şart vardır. Birincisi mef'ul leh hades, iş olacak. Yani mastar olacak. Mef'ul leh mastar olmalıdır. İkincisi fiilin faili ile mef'ulün lehin faili aynı olmalıdır. Üçüncüsü fiilin oluş zamanı ile mef'ulün lehin oluş zamanı aynı olmalıdır. Şimdi hepsinin olduğuna ve olmadığına hızlıca örnekler verelim. Birinci şart nedir? Mef'ulün lehin, bunları not olarak tabii ki dinliyorsunuz. Birincisi nedir? Mef'ulün leh hades olacak, iş olacak, yani mastar olacak. Te'diben nedir? Mastardır arkadaşlar. Edeplendirmek için dövdüm. Ettebe yüeddibü te'dib nedir? Bir mastar, bir iştir, hadestir. E, tamam, lam hasfedilebilmiş. E, ama mesela ne diyorum? Ci'tüke lil hubzi. Ben sana ekmek için, ekmek almak için geldim. Hubz nedir? E, bir iş değildir. Bir nesnenin adıdır. Varlığın adıdır. E, yiyeceğin adıdır. Dolayısıyla iş değildir. O dolayısıyla e, lam hasfedilmez. İkincisi nedir? E, fiilin faili ile. Fiilin faili ile mef'ulün faili aynı olacak. Evet, aynı olduğuna misal verelim mesela. Ekrem tüke ikramen leke. Ekrem tüke ben sana ikram ettim. Niçin? İkramen. İkram etmek için. Kime? Leke sana. Ben sana ikram etmek için ikram ettim. Yani ikram etmiş olmak için ikram ettim. Ekrem tüke fiil fail mef'ul ikramen mef'ulün leh. E, fiilin yani ikrameni, e, ikramenin amili nedir? Ekrem tüdür. Fiilimiz ekremtüdür. Faili nedir? Tü, mütekellimdir. Yani ikram eden kimdir? Mütekellimdir. Mef'ulü leh ikramendir. İkram etme işi. İkram etme işini yapan kimdir? O da mütekellimdir. İkram eden fiildeki faille mef'ulü leh ikramendeki fail aynıdır. Yani ikram eden kişi nedir? Mütekellimdir. Dolayısıyla şart mevcut. Fiilin failiyle mef'ulü lehin faili bir olmuş. Ama olmadığına misal verelim. Aynı olmadığına misal verelim. Ekrem tükeli ikramike. Bunlar hep e, İzhar'daki de örneklerimiz arkadaşlar. E, haşiyelerde mevcut olan örnekler. Ekrem tüke ben sana ikram ettim. Niçin? Li ikramike. E, sana ikram etmek için. Yani ekrem tüke ben sana ikram ettim. Li ikramike. E, senin de bana ikram etmen için. Evet, senin bana ikram etmen için ben sana ikram ettim.
Evet, ekramtüke fiil fail mef'ul li ikramike mef'ulün lehtir. Ekramtü fiilimiz yani mef'ul lehin e, fiili nedir? Ekramtüdür. Faili nedir? Mütekellimdir. Ben ikram ettim. Mütekellim. Mef'ul lehin faili nedir? Li ikramike. Senin ikram etmen için. Senin ikram etmen için. Muha, e, mef'ul lehin faili nedir? Muhataptır. Evet, sen bana ikram et diye ben sana ikram ettim. E, dolayısıyla mef'ul lehin faili muhataptır. Fiilin faili mütekellimdir. Failleri farklıdır. E, ve lam-ı hazif caiz değildir. Üçüncüye ne dedik? Fiilin oluş zamanı ile mef'ul lehin oluş zamanı aynı olmalıdır. Evet, aynı olduğuna örnek darabtühü te'diben lehü mesela en kolayından. E, ben onu edeplendirmek için dövdüm. Yani dövdüm hemen edep hasıl oldu veya en azından olması bekleniyor arkadaşlar. Yani edeplenmeye edebilir. Yani illa edep olacak diye bir şey yok. Ama mütekellim bunu böyle düşünüyor. Yani zihnen edebin hasıl olacağını düşünüyor. Bunu bu şekilde anlamak lazım. Dolayısıyla e, fiille mef'ulün leh yani dövme işiyle edeplenme aynı zamanda aynı anda vaki olmuş. Aynı anda olmadığına misal e, İsar'da da verdiğimiz ci'tül yevme livadi emsi. Ci'tü ben geldim. Evet. Ci'tüke de diyebiliriz, fark etmez. El yevme bugün niçin livadi vaat ettiğim için, söz verdiğim için. Ne zaman emsi dün. Dün söz verdiğim için bugün sana geldim. Ci'tüke fiil fail mef'ul el yevme mef'ulün fih livadi mef'ulün lehtir. Fiili ci'tüdür. E, fiiliyle e, yani fiilin oluş zamanı ile mef'ullehin oluş zamanı aynı değildir. Dün gel, e, dün söz vermiştir. Mütekellim dün söz vermiştir ama bugün gelmiştir. Yani fiil bugün yapılmış ama mef'ulün leh dün yapılmış. Dolayısıyla e, aynı anda yapılmamışlar. Böyle olduğu zaman da e, mef'ullehin fiili hasfedilemez arkadaşlar. Hemen ibaremizden bakalım. Ve innema yecuzu ancak caiz olur. Ne hasfi halemun hasfi. Ne zaman izakâne mef'ulü leh olduğu zaman nedir olduğu zaman? Falen iş olduğu zaman. Kim için iş? Li failil fiili fiilin faili için öyle fiil ki el mualleli muallel olan yani sebebini bildirdiği illet sebep demek muallel sebeplenmiş yani sebebini bildirdiği fiilin failine ait bir iş olduğu zaman. Daha ve mukarinen ve yakın olduğu zaman e, mef'ul ile yakın olduğu zaman neye lehu o fiile o muallel fiile yani ibaredeki sebebini bildirdiği fiile. Nerede yakın olduğu zaman fil vücudi mevcut olmakta, meydana gelmekte. Evet, mef'ul ile muallel fiilin failine ait bir iş olduğu ve e, mevcut olmakta muallel fiile yakın olduğu zaman.
Mef'ulü lehin lamının hasfi caizdir. Evet, sebebini bildirdiği fiilin failine ait bir eylem olduğu ve o fiil ile aynı anda meydana geldiği zaman e, nedir? Mef'ul lehin lamının hasfi caizdir. Ancak o zaman caizdir. Evet, bunu anlattık arkadaşlar. Yani şu izâkâne fâlen li failil fiilil mualleli, e, bu e, ikinci şartımız. Yani falen, şimdi falen birinci şartımız. Bu falen olacak. Hades iş olması, yani mastar olması. Birinci şart neydi? Mefulleh mastar olacak. Falenden bunu anladık. Li failil fiilil mualleli. Muallel fiilin faili için. Yani sebebini bildirdiği fiilin failinden failinin işi olacak. Yani fiilin failiyle bunu nasıl biz e, Türkçeleştiriyoruz? E, fiilin failiyle mefullehin faili aynı olacak. Üçüncüsü de mefulle fiile e, meydana gelmekte yakın olacak. E, ne dedik? Fiilin oluş zamanı ile mefullehin oluş zamanı aynı olacak. E, bunu da bu şekilde anlattık. Tekrar anlatmıyoruz. Örnekleri anladık. İnşallah anlaşılmıştır. Evet, yine kısaca, e, hızlıca e, notumuza bakalım. Mef'ulü leh iki kısımdır. Kısmı evvel hurufu cardan lam veya lam manasına olan harfi cer ile mecrur olup. E, şimdi onu da söylemedik arkadaşlar. Yani mef'ulün leh de e, B ya da min de kullanılabilir harfi cer olarak. Yani her zaman lam gelmez ama çoğunlukla lam geldiği için mef'ulü leh diyoruz. E, B ve min de kullanılabilir. Mesela beka, B, B ve kef ile beka ettiflü minel vece'i fi batnihi. Beka ağladı. Ettiflü t ile ettiflü çocuk, minel vece'i ağrıdan dolayı, fi batnihi karnındaki. Yani çocuk karnı ağrıdığı için ağladı. Minel vece'i nedir? Sebep bildirmiş arkadaşlar. Nedir? Mef'ulleh'tir. Yani başında lam yok. E, mef'ulleh değildir diyemeyiz. Yani böyle mefulle minle de gelebilir. B ile de gelebilir. Aynı şekilde. E, yani mef'ullehin e, harfi cerleri nedir? B, min ve lam'dır. Yani lam, min ve b'dir diyebiliriz. Ama gizlendirilen sadece lam tabii ki. Yani min ve b gizlendirilmiyor. Sadece lam gizlendiriliyor. Evet. Devam edelim notumuza. Şimdi kısmı evvel hurufu cardan lam veya lam manasını olan e, harfi cer ile mecrur olup mahallen mef'ulün leh olmakla mensup olandır. Evet, yani e, darab e, mesela ne dedik? Ekrem tüke li ikramike. Li ikramike nedir? Mef'ulün leh'tir. E, lafzen harfi cerin mecrur olmakla, yani ismi olmakla mecrurdur. Mahallen e, ekramtünün mef'ulü olmakla mensuptur arkadaşlar. Yani bu bütün mefullerde geçerli. Mef'ulün fih, mef'ulün bih, gayri sarihlerde, mef'ulün lehte. E, harfi cer varsa yani mef'ulün başında mecrur ama mahallen de mef'ul olmakla mensup. Bunu bilelim. E, takdiri değil mahalli. Yani harfi cerin mecruru olan bir isim irabını ne yapıyor? Yani mef'ul olduğu zaman mahallen alıyor. Bunu yine izharda anlatmıştık.
E, İrabı mahalli kısmında, mahalli irab kısmında anlattık arkadaşlar. E, bu da önemli. Mesela Kur'an-ı Kerim'den irab çözerken e, veya e, ihtisas yazı e, sözlü sınavında malum ne yapıyoruz? E, İrab çözüyoruz. Orada da önemli. Takdiri mi, mahalli mi? Veya yazılı sınavında da çıkacak bir soru diye düşünüyorum. Evet, kısmı sani ca, carı hasf ile lafzen nasbı kabul eden mefuldür ki malum olan üç şart iledir. Ama İmam-ı Zeccac ikinci kısım mef'ul lehi mef'ul mutlağa dahil etmiştir. Mesela darabtu te'diben devam ediyor. Bunu okumuştum. Evet. Evet, inşallah anlaşılmıştır. Varsa sorularınız yorumlara bırakabilirsiniz. Mef'ul ma'h konusunda devam edeceğiz. Onu başka bir videoya bırakıyoruz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.